Bugün Dune'u izleyelim dedik. Dune mu, Dune mu artık ne dersiniz? Çöl gezegeni. Bu filmi bayağı övüyorlar. Uzun bir film. 2 saat 35 dakika. Erken başladım. Parça parça izlerim muhtemelen. Hem Dolby Vision varmış hem Dolby Atmos varmış. Ve gerçekten ses kalitesi olarak çok övülen bir film. Bakalım gerçekten öyleymiş. İzleyelim sonra paylaşalım beraber arkadaşlar. Filmi bitirdim. Film güzel gidiyor, bayağı güzel gidiyor ama dizi gibi olmuş arkadaşlar. Sonunu söylemiyorum. Dizi gibi olmuş. Bir dizi olarak devamını heyecanla bekliyoruz. Önce onu söyleyeyim. İki, filmin sesi konusunda bilmiyorum herkese katılabilir miyim, katılamaz mıyım? Filmde çok inanılmaz baslar var. Ama baslar bana çok geldi. Yani fazla bas var yani. Rahatsız edecek kadar bas var yani. Yani her dakika bir bas, her dakika işte o uzay gemilerinin inmesi, kalkması falan filan. İlk defa hayatımda bir film beni baslar konusunda bu kadar rahatsız etti diyebilirim. Basları çok seven, bas hayranı olanların çok hoşuna gelebilir bilmiyorum ama yani gece saat 11 geçiyor şu an. Üst kattan <laughs> size gösterebilirsem gösteririm. Bütün gardırobum aşağı inmek üzere falan diye mesaj atıyor bizimki. Belki onun tedirginliğiyle de rahatsız olmuş olabilirim ama bana baslar biraz fazla geldi. Bas sevenler çok sevecektir eminim. Surround kalitesi standart yani hani böyle bir film için fantastik işte şey efektli falan bir film için standart surround kalitesi var. Süper çok güzel bir şeyler diyemem. Ama bas sevenler bası çok sevecek. Bası benim gibi sevenler ama nasıl diyorlar yabancılar, bass head diyorlar ya, bas kafa. Yani ben kendimi öyle konumlandırmıyorum. Burada daha da rahat gördüm onu. Bas bir tık fazla gelebilir. Bilmiyorum belki hani normal bir sistemle izlerseniz normal gelebilir tabii ki ama böyle ciddi bir bas şeyiniz varsa, ciddi subwoofer'ınız varsa rahatsız edebilir belki. Çünkü hani bir oluyor, iki oluyor ama yani 12 kere, 15 kere falan böyle her dakika her yerden inanılmaz derin baslar geliyor ve sanki bazen bu basların içinde diğer şeyler kayboluyor gibi geldi bana. Tabii ki subjektif bir yorum. Katılırsınız, katılmazsınız bilmiyorum ama mesela bir arkadaş var Azerbaycan'dan yazan. Onun 15 inçlik bir ritmik subwoofer var. Şöyle bir referans seste yani 0 dB'de eksi 5, eksi 10'a kadar bile kabul ederim. Bir dinleyip bakalım bas gerçekten ona çok mu geliyor, az mı geliyor? Eğer bizi izliyorsa <laughs> duymak isterim arkadaşım.
Ama dediğim gibi şöyle bir eksi 5, eksi 7, maksimum eksi 10. Mümkünse tabi referans 0 yani. Sesini biraz açarak yani dinleyip izleyip yorum yapabilirsen sevinirim. Benden bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Dizinin ikinci bölümünü heyecanla bekliyoruz. Film güzeldi bir dizi olarak. Uzun bir <laughs> dizi olarak. Filmin ikinci bölümü bekliyoruz. Muhtemelen ikinci bölümü daha heyecanlı, daha güzel geçecek. Ama ön hazırlık olarak film güzel olmuş.